Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız 2016 model Volkswagen Polo 1.4 TDI Confortline paketimiz. Arkadaşlar aracımızla ilgili bugün sizlere kısaca bilgiler vereceğiz. Arkadaşlar daha önce bildiğiniz gibi 1.6 aynı şekilde Confortline paketini çekmiştik. 1.4 ile ilgili çok fazla talep geldi. Biz de bununla ilgili bir kısa içerik çekmek gereği duyduk. Arkadaşlar size şöyle kısaca bilgiler verelim. Araç 5. nesil olaraktan üretilen Volkswagen Polo'dur. B segmenti bir araçtır. Segmentinin en sevilen araçlarından bir tanesidir. Şöyle kısaca fabrika verilerine değinmek istersek 0-100'ü 10.9 saniye, 100 kilometrede ortalama yakıt tüketimi 3.5 litre. Arkadaşlar araçta ayrıyetten Euro 6 motordan dolayı mevcut ve buna bağlı dizel partikül filtresi mevcut araçta. Dizel partikül filtresi kendi kendini temizleme özelliğine sahip. İsterseniz siz de bunu manuel olaraktan temizleyebilirsiniz. Bunu temizlemek için 4. vites 60 km hızla 15-20 dakika sabit devirde kullanarak temizliğini yapabilirsiniz. Araç şöyle etrafını gezmeden önce ön panelden bahsedelim. Aracımızda sislerimiz mevcut. Sis etrafımızdan ön panelde iki sis aralığında devam eden krom nikelajlarımız gayet güzel bir görünüm kazandırmış. Ön farlarda keza aynı şekilde farların devamında Volkswagen logosu ile birlikte devam eden iki far arasındaki nikelaj gayet hoş ve sportif bir görüntü kazandırmış. Araç yan tarafından geçelim arkadaşlar. Kısaca bilgiler vermeye devam edelim. 185 60 15 lastiklere sahip. Aracımızda 15 inç alüminyum alaşımlı jantlarla birlikte gelmekte. Fren sistemimiz ön arka disk arkadaşlar. Bu aracımızda segmentinin çoğu aracında arkalar kampanadır. Bunda ön arka disk. Ayrıca arkadaşlar bagaj kısmından şöyle kısaca bahsetmek isterim size. Stoplarımız aynı şekilde herhangi bir led vesaire mevcut değil. Şu şekilde bagajımızı açalım. Arkadaşlar bagajımız iki bölmeye sahip. İki bölmenin haricinde toplam bagaj hacmimiz 280 litre arkadaşlar. Şöyle alt kısmını da göstereyim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar istepnemiz bu şekilde mevcut. Lastiğimiz normal lastik arkadaşlar. Herhangi bir ince lastik vesaire kullanılmamış. İstepnemiz normal istepne olaraktan şu şekilde bagajda kapatma olaraktan normalde burada bir yeri mevcut. Gayet güzel tasarlanmış. Şu şekilde kapatalım. Yan tarafına geçelim aracın.
Arkadaşlar yakıt depomuz burada. 45 litrelik bir yakıt deposuna sahip aracımız. Şu şekilde arkadan biraz bahsedelim sizlere arka yaşam alanımızdan. Arkadaşlar kapılarımız yine aynı şekilde sert plastik. Kol kısımlarımızda bir kumaş var ama yeterli değil. Yine sert. Dört camımız otomatik. Kapı açma kollarımızda şu şekilde bir krom kaplama mevcut. Gayet güzel bir görünüme sahip. Tutacaklarımız plastik ve ilerleyen dönemlerde ses yapma olasılığı yüksek. Genelde kullanıcıların şikayetleri kapı trim sesleri ve kollardan kaynaklı. Arkamızda şu şekilde bir cebimiz mevcut. Yani büyük olmasa da idare edebilecek şekilde hoparlörlerimiz. Arkadaşlar şu şekilde araç arka kısmında, iç kısmından bahsedelim sizlere. Arkadaşlar koltuklarımız, başlıklarımız ayarlanabilmekte. Isofix koltuklara sahip aracımız. Arkadaşlar araç koltuk konforundan bahsedecek olursak baldır desteklerimiz biraz zayıf ama segmentine göre gayet güzel. Orta kısımda seyahat eden arkadaşlar için şaft tünelimiz baya yüksek. Bu da kullanım açısından biraz zorluk olacaktır. Haricinde arka ön koltuk arkalarımızda bu şekilde bir koltuk ceplerimiz mevcut. Gayet güzel. Farklı olaraktan tavan aydınlatmamızı şu şekilde gösterelim. 2 adet şu şekilde karşı tarafta da var arkadaşlar, üstlerde tutacak kollarımız. Bunu göreceksiniz arkadaşlar. Geçen bir önceki videomuzda da bahsetmiştik. Yeni nesil araçlarında Volkswagen bu tavandaki tutacakları kaldırmış. Bu kullanıcılarından çok şikayet alan bir konu. Yalnız bu serisinde ve bu segmentinde bu modelinde mevcut. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Elbise askılarımız mevcut burada. Şöyle kapattığımız zaman ön tarafa geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ön tarafa geçtiğimiz zaman ön tarafta şu şekilde bir krom nikelaj kaplanmış, gayet hoş bir görüntüye sahip. Dediğimiz gibi kapı açma kollarımızda yine aynı şekilde bu kaplama mevcut. Önlerde yine aynı şekilde sert plastik, yalnız önlerde kol dayandığımız, yani kolu değen yerlerimiz kumaş kaplanmış. Arkalara nazaran daha güzel. Dediğimiz gibi camlarımız elektrikli otomatik. Ön tarafımızda şu şekilde bir alanımız mevcut. Gayet geniş, segmentine göre güzel. Hoparlör yerimiz. Araç içine şu şekilde geçtiğimiz zaman arkadaşlar koltuk koltuk bel desteklerimiz gayet güzel. Baldır desteklerimiz zayıf olsa bile segmentine göre yeterli. Yan desteklerimizin biraz daha güzel olmasını tavsiye ederdik. Koltuk yükseklik ayarımız şu şekilde geldiğimiz zaman koltuk ileri geri ayar kolumuz, torpidomuz.
Kalorifer havalandırma kanalımız ayarlanabilir. Şu şekilde bir krom kaplamamız mevcut. Gayet güzel bir görünüm sağlamış. Yolcu airbag'imiz, torpido üst sağ fan panelimiz. Arkadaşlar torpidodan şöyle kısaca bahsedecek olursak torpidomuz gayet segmentine göre geniş, yeterli. Fakat torpidoda şöyle bir eksisi var. Torpido içi aydınlatması araçta mevcut değil. Bu aracın en büyük eksilerinden bir tanesi. Arkadaşlar isterseniz bir şoför tarafından devam edelim. Arkadaşlar dediğimiz gibi ön tarafta da yine aynı şekilde aracımızda kapılarımız sert plastik, kol temas eden yerimiz kumaş kaplama, camlarımız dediğimiz gibi elektrikli çocuk kilidimiz mevcut. Açma kapama kollarımız krom. Burada aynı şekilde krom detaylarımız gayet hoş durmakta. Arkadaşlar haricinde kapı kilitleme ve açma kollarımız, elektrikli ve ısıtmalı aynamız. Arkadaşlar şöyle iç kısma geldiğimiz zaman iç kısımdan biraz bahsedelim sizlere. Arkadaşlar sol tarafta devir saatimiz, sağ tarafta hız göstergemiz ve depo doluluk oranı göstergemiz. Sol tarafta yine aynı şekilde hararet göstergemiz. Orta panelde de yakıt değerleri vesaire görebileceğimiz ana ekran menümüz. Arkadaşlar bu alanda far sistemi ile ilgili far ve arka sisleri aktif edebilme far anahtarı mevcut. Burada far yükseklik, alçaklık ayarlarımız. Sol tarafta kalorifer havalandırma peteğimiz, etrafındaki krom çerçevemiz gayet güzel ve hoş durmakta. Torpidomuz gayet güzel, yumuşak bir malzemeye sahip. Arkadaşlar araç içine geldiğimiz zaman şu şekilde 5 inçlik bir dokunmatik ekranımız mevcut. Ekranımız gayet güzel ve multimedya sistemine sahip. Güzel bir multimedya sistemi. AUX girişimiz, CarPlay özelliğimiz, telefon bağlantısı vesaire buradan aktif hale getirebiliyoruz. Bu şekilde açtığınız zaman karşımıza geliyor. Arkadaşlar burada klima, havalandırma vesaire panelimiz, klima açma kapatma, hız değerlerimiz, sağ tarafta klima havalandırma ile ilgili yönlerimiz. Arkadaşlar orta alt kısımda 2 adet bardaklık yerimiz gayet güzel bir şekilde. Ön kısımda şu şekilde netleştirelim. USB giriş yerimiz, burada çakmaklığımız. Arkadaşlar şu şekilde DSG şanzıman, el frenimiz manuel.
Kolçağımız yine aynı şekilde ayarlanabilir güzel bir kolçağımız mevcut. Arkadaşlar sürücü kısmında direksiyonumuzun sol kısmında multimedya yönlendirme ve kontrol edebileceğimiz bir tuş takımımız mevcut. Arkadaşlar sağ kısmımızda ise göstergelerdeki menüleri kontrol edebileceğimiz bir menü mevcut. AUX Bluetooth bağlantılarımız mevcut. Burada sesli komut sistemimiz mevcut. Sağ tarafta silecek kollarımız, sol tarafta far selektör kolumuz, far. Arkadaşlar şu şekilde orta alanda burada start stop iptal edip devreye alma tuşumuz, dörtlü flaşörümüz, ortada bu şekilde bir aynamız. Arkadaşlar şu şekilde açtığımızda, ekranı açtığımızda ayna açtığımızda otomatikman yanan aydınlatmamız bu B segmentinin çoğu serisinde mevcut değil. Orta aydınlatmalarımız bu şekilde. Sağ tarafta yine aynı şekilde aynamız mevcut. Bunda da aynı şekilde aydınlatmamız mevcut. Arkadaşlar şöyle araç dışına çıkıp birkaç artı ve eksi bilgilerini de paylaştıktan sonra videoya son vereceğiz. Arkadaşlar araçla ilgili artılardan bahsedelim. En büyük artısı arkadaşlar DSG şanzımana sahip olması. Kullanıcıların en sevdiği özelliklerinden bir tanesi bu. DSG şanzımanın artı olaraktan faydaları vites geçişlerini hissettirmemesi, kullanıcılarının konforlu bir seyahat etmesini sağlaması. Bu artılarından bir tanesi. Diğer artısı ise aracın ikinci el piyasası gayet hızlı ve segmentine göre en sevilen araçlarından bir tanesi. Şu anki bu bahsettiğimiz pakette bir artı daha mevcut. Gelecek paketlerinde olmayan tavan tutacaklarımız. Araçla ilgili ses yalıtımı vesaire bunlar da artılarımızın içine giriyor. Arkadaşlar devamında akabinde eksilerine geçelim. DSG şanzıman arızaları. Tabi artılar olduğu gibi bunlar da eksiler arkadaşlar. DSG şanzıman arızaları oluşması durumunda çok ciddi maliyetlere sebep olmakta. Dediğimiz gibi haricinde bu araç B segmentinin en pahalı arabası. Ondan dolayı da fiyatları gayet yüksek segmentine göre. Haricinde eksilerinin arasında turbo arızaları gelmekte. Dediğimiz gibi kapı plastiklerinin kapı üst taraflarının sert plastik olması ilerleyen dönemlerde trim seslerine yol açmakta. Bu da kullanıcıların en çok şikayet aldığı şeylerden bir tanesi. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce bir bilgi daha vermek isterim sizlere. Çocuklu aileler için bagaj kısmı yeterli olmadığı için genelde Çocuklu ailelerin tavsiye etmeyeceği bir araçtır. Eğer ki alacaksanız bu da aklınızın bir köşesinde bulunmasını isterim. Arkadaşlar bugünkü konumuz bu kadar. Buna ve bu ve buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. Arkadaşlar yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler, iyi akşamlar.